Arkadaşlar boş silecek nasıl takılır onu gösteriyorum. Şimdi şuradan basınca bu çıt diye şöyle basıp şunu da şu çekince açı bu buradan çıkıyor. Şu orijinaliydi. Bunu taktım yerine. Yalnız bu üzerinde gelen aparat olmadı. Birkaç tane aparat var şu şekilde. Birkaç tane aparat çıktı. Şu tabloda sizin şeyinizi gösteriyor. Hangi kafa sizinkine uygun. Bana en sondaki denk geldi. Şunu şu şekilde orijinalini şuradan şöyle kaktırıp şöyle kaktırıp çıkardım. Onun yerine buradaki uyan parçayı taktım. Uyan parça da buna benziyor zaten. Ondan sonracıma daha önce çıkarmış olduğum şuradan basarak çıkarmış olduğum şeyi aynen bu şekilde sürgüye takarak monte ettim. Yalnız dikkatli olun arkadaşlar. Bakın burada altına ben şey koydum. Şunun demiri ilk çıkarma esnasında cama çarpması çizebilir. Orada dikkatli olalım. Şimdi bu pause'u alıyorum. Amatör bir çekim olduğu için kusura bakmayın. Bunu aynı şekilde çıkaracağım. Diğerini uygulamalı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bunu da şu şekilde yine basarak çıkardım bakın. Hemen buradan. Şuna bastım, geri çektim, çıkardım. Çizilmesin diye altına şöyle tutturazanız yaptım. Şimdi aynı şekilde diğerine çıkartacağım. Kafayı değiştireceğim, buraya takacağım. Hadi bakalım. Şöyle tek elle yaptığım için biraz zor oluyor tabii. İçinden böyle parçalar çıkıyor. Bir tane şöyle parça çıktı, bir tane böyle parça çıktı. Şöyle çıkartayım arkadaşlar. Şöyle bir parça. Bir tane daha böyle bir parça çıktı. Bütün arabaya uyumlu parçaları koymuşlar. Şimdi tahminim benimki yine buna uygun. Şimdi buradaki parçayı şuradan dipten basarak çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Arkasından çok kolay bir şekilde bunu takıyorsunuz. Şöyle zaten ne oldu bu? Şöyle şu takılıyor arkadaşlar. Dur, keşfedeyim, şey yapacağım. Aynen şu şekilde demin ters takmaya çalışmışım. Ondan olmadı herhalde. Tekrar düz çevirdim, taktım. Herhalde sistemin öyle bir ters düz koruması mı vardı? Neyse artık. Bu şekilde yeni parçayı taktım. Bunu da şimdi şöyle tek elle yaptığım için tam gösteremiyorum ama Şöyle şuna takacağım. Hadi bakalım görelim. Şöyle ucundan hafiften geçirdim. Şöyle bastırıyorum. Evet. Silecek olayı bu kadar. Bu benim arabayı alalı kaç sene oldu ya? 7 sene oldu. 7 senedir ilk defa değiştirdiğim silecek oldu. Yani eskisi idare ediyordu. Ama artık böyle tam silmeyince. Şunu şimdi kaldıralım. Bakalım ne olacak. Silecek testi yapalım. Evet arkadaşlar, arabanın içindeyiz. Servis moduna almıştım. Şuradan anahtarımızı çıkartalım. Takalım. Şimdi şöyle bir sürücüye bakalım. Ha, eskisinden, evet, eskisinde iz kalıyordu. Bunda iz kalmıyor yani, bu tamamen sıfıra sıfır şey yapıyor. Şöyle köpürtelim. Şunlar içerideki lekeler. Evet, sıfıra sıfır siliyor hiç. Başarılı.